Dün özellikle Amerika tarafında önemli bir ekonomik veri akışı vardı. Amerika Nisan ayı perakende satış rakamları başta olmak üzere kapasite kullanım oranı, endüstriyel üretim verileri fiyatlamalar üzerinde önemli etki yarattı. Perakende satışlar yüzde bir beklentisinin altında yüzde sıfır nokta dokuz olarak açıklansa da otomobil ve benzin istasyonları hariç satış verisi beklenti olan yüzde sıfır nokta yedinin üzerinde yüzde bir olarak açıklandı ve tüketici iştahına yönelik olumlu sinyaller vermeye devam etti. Endüstriyel üretim yüzde sıfır nokta beş olan beklentinin üzerinde yüzde bir nokta bir, kapasite kullanım oranı ise yüzde yetmiş sekiz nokta altı beklentisinin üzerinde yüzde yetmiş dokuz olarak açıklandı ve olumlu havanın devam etmesini sağladı. Amerika tarafında da dün yükselişler görüldü. Nasdaq Teknoloji Endeksinin yükselişlere öncülük ettiği günde Dow Jones Endeksi yüzde bir nokta üç yükselişte otuz iki bin altı yüz elli beş puandan, S and P beş yüz Endeksi yüzde iki primle dört bin seksen sekiz puandan kapanış gerçekleştirdi. Nasdaq Endeksi ise yüzde iki nokta yetmiş altı yükselişle on bir bin dokuz yüz seksen dört seviyesinden kapandı. S and P beş yüz Endeksinde temel tüketim haricinde günü negatif kapatan bir sektör olmadı. En iyi performansı bilgi teknolojileri, ham madde ve finans sektörleri gösterirken takdirsel tüketim sektörü de dün yükselişlere katıldı. Dünya genelinde endekslerin pozitif seyrettiği günde Avrupa endeksleri de günü pozitif kapattı. Euro Stoxx endeksi yüzde bir nokta elli iki yükselirken DAX endeksi de yüzde bir nokta elli dokuz değer kazandı. Günü on dört bin yüz seksen beş seviyesinden kapatan DAX endeksinde yalnızca temel tüketim sektörü günü satışlarla noktaladı. Yükselenlerde ise sanayi ve ham madde sektörü ön plana çıktı ve iki sektörde yüzde iki nokta beş üstündeki getirilerle günü kapattı. Veri takviminde bugün Amerika'da mortgage başvuruları ve inşaat izinleri verileri takip edilecek. Şahinleşen Fed'le birlikte son zamanlarda oldukça primlenen dolar endeksinde risk iştahının günlük bazda yükselmiş olmasıyla geri çekilmeler görüldü. Teknik olarak yüz dört seviyesinin aşağı yönlü kırılmasıyla geri çekilmenin ivmelendiği dolar yüzde sıfır nokta seksen dört değer kaybıyla yüz üç otuz bir seviyesinden işlem görmekte. Japon yeni haricinde tüm G on para birimleri de dolar karşısında değer kazandı. Euro dolar paritesi dolar endeksindeki fiyatlamaya paralel olarak yüzde bir nokta sıfır dokuz yükseliş gördü ve teknik olarak on günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkış yaptı ve günü bir sıfır elli dört seviyesinde kapattı. Sterlin dolar paritesi ise yüzde bir nokta otuz beş primle bir iki kırk sekiz seviyesinden günü sonlandırdı. F E D tarafından gerçekleştirilmesi beklenen elli baz puan faiz artırımının fiyatlamalara yansımasıyla oldukça baskılanan değerli metaller yükselişte zorlanıyor. Altın gün içinde teknik olarak önemli direnç bölgesi olan bin sekiz yüz otuz dolar seviyesinin üzerine yaptığı yükselişte kalıcı olamadı ve yüzde sıfır nokta otuz yedi kayıpla bin sekiz yüz on yedi seviyesinden fiyatlandı. Gümüş de benzer şekilde gün içinde yirmi bir nokta doksan bir seviyesini test etmesine rağmen kalıcılık sağlayamadı ancak yatay şekilde yirmi bir nokta altmış iki dolar seviyesinde işlem gördü. Amerikan on yıllık getirileri açıklanan perakende satış verileriyle birlikte gün içinde yüzde iki nokta doksan yedi seviyesini test etti ve günü dokuz nokta sekiz puan yükselişle yüzde iki nokta doksan sekiz seviyesinde sonlandırdı. Almanya on yıllık tahvilin getirisi on nokta dokuz baz puan yükselişle yüzde bir nokta sıfır dört seviyesinden günü kapatırken Fransa on yıllık tahvilin getirisi yüzde bir nokta elli dört seviyesinden, İngiltere on yıllık tahvilin getirisi ise on beş baz puan artarak yüzde bir nokta seksen yedi seviyesinden günü sonlandırdı.
Gelişmekte olan ülkelerin tahvillerinde ise karışık seyir izlenirken Türkiye, Ukrayna, Endonezya ve Filipinler Eurobondları da alım tarafında işlem gördü. Ukrayna on yıllık tahvili altmış üç nokta bir puan düşüşle yirmi üç nokta on yedi seviyesinde işlem görürken, Endonezya on yıllık tahvili bir nokta üç puan düşüşle yüzde dört nokta on iki seviyesinden işlem gördü. Türkiye beş yıl vadeli kıymet yüzde dokuz nokta sıfır iki, on yıl vadeli kıymet yüzde dokuz nokta yirmi yedi seviyesinde, beş yıllık risk primi ise yedi yüz üç seviyesinden işlem görüyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.